Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin seksen dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bu seride yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Nous devons bien savoir l'importance de la nature pour nous. Cümlenin öznesi nous, şahıs zamiri yani biz. Hemen yanında şahıs zamirine bağlı olarak çekilmiş bir fiil var. Devoir fiili, Türkçe'ye zorunda olmak ve meli, malı karşılıklarını verir. Şöyle yazalım. Devoir fiili présent'da çekilmiş ya da présent de l'indicatif diyebiliriz. Yani Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zamanda. Zira genele yönelik bir cümle. Burada bien var. Bien bir zarf. Şöyle yazalım. Zarfın Fransızcası adverbe. Adverb eril bir sözcük. Bien'i Türkçe'ye iyi diye tercüme edebiliriz ama iyi bir şekilde gibi düşünürseniz sıfattan ayırabilirsiniz. Sonrasında çekilmemiş bir fiil var. Savoir bilmek demek. Onun yanında da bir isim var. L'importance, önem demek. Önemli sıfatı da important biliyorsunuz. Hemen yanında de prepozisyonu var. Yani edatı var. Türkçe'ye den, dan karşılığını verir. Ama cümle içinde tamlama görevi görüyorsa Türkçe'ye nin, nın karşılığını verir. Burada la nature var. La nature doğa demek. Tekrar bir prepozisyon var. Pour, için demek. Prepozisyondan sonra pronom tonik gelir. Bu bir şahıs zamiri değil. Bakın. Şuraya yazalım. Le pronom tonique. Pronom tonik konusunu da bir videoda anlatacağım size. Şahıs zamiri değil, tonik zamir diyebiliriz. Yine Türkçe'ye biz karşılığını veriyor. Burada pronom personnel olan, şöyle yazalım. Le pronom personnel yani şahıs zamiri olan nous ile aynı pronom tonik ama her şahıs zamiri için aynısı değil. Şimdi şurayı bir Çerçeve içine alalım. Cümlemizin öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yazabiliriz. Önce la nature'ı alalım. La nature doğa. Yanındaki de prepozisyonu tamlama görevinde nin nın karşılıklarını veriyor. Doğanın, nous bizim, pour'u alalım, için, nesi, l'importance yani önemini, bien iyi, savoir bilmek. Şimdi devoir çekimi ile nous şahıs zamirini birleştirelim. Bilmek zorundayız diyelim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Hemen bir defa okuyarak kontrol edelim. Nous devons bien savoir l'importance de la nature pour nous. Doğanın bizim için önemini iyi bilmek zorundayız ya da iyi bilmeliyiz diyebiliriz. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. La planète et nos enfants nous remercieront plus tard. Şimdi cümlenin öznesi ne? Bakın cümlenin öznesi buraya kadar olan kısım. Önce la planète'i alalım. La planète gezegen demek. Ama dünya anlamını da Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında bağlaç var. E, V karşılığını Türkçe'ye veriyor. Burada nos var. Bu bir mülkiyet iyelik sıfatı. Bizim karşılığını Türkçe'ye veriyor. Yanında bir isim var. Çoğul. O da les enfants. Yani çocuklar. Buradaki nous ise bir pronom complément. Şuraya alalım. Le pronom complément. Pronom complément için ben tamamlama zamiri diyorum. Zira Türkçe'de direkt bir karşılığı yok. Bu konuyu yani le pronom complément konusunu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. O videoyu izleyerek çalışabilirsiniz. Şimdi nous Türkçe'ye bize, bizi karşılıklarını veriyor. Hemen yanında çekilmiş bir fiil var. O da remercier fiili. Şöyle yazalım. Remercier teşekkür etmek demek. Ve şuraya alalım. Le futur simple yani basit, düz, gelecek zamanda çekilmiş. Şöyle gelecek zaman diye yazalım. Cümlenin sonunda da plus tard var. Bunu birleşik olarak alalım. Plus tard daha sonra karşılığını Türkçe'ye veriyor. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Önce la planète'i alalım. Dünya, e, ve nos enfants yani çocuklarımız Plus tard, daha sonra. Buradaki pronom komplemanı alalım bize. Remercier fiilinin fütür simple çekimi teşekkür edecekler. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Hemen bir defa okuyarak kontrol edelim. La planète et nos enfants nous remercieront plus tard. Dünya ve çocuklarımız daha sonra bize teşekkür edecekler. Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Fermez le robinet quand vous ne l'utilisez pas et économisez l'eau. Hemen fermer'yi alalım şurada. Buradaki fiil fermer fiili, yani kapatmak ve emir kipinde çekilmiş ve vous yani siz şahıs zamirine göre çekilmiş. Hemen yanında le robinet var, yani musluk. Onun yanındaki quand aslında bir soru yapısı. Cümlenin başında olsaydı ne zaman karşılığını verirdi. Ama burada bağlaç gibi bir görevde olduğu için Türkçe'ye diğinde, dığında, hatta belki şöyle düşünürsek daha kolay gelir. Ne zaman ki karşılıklarını veriyor. Vous şahıs zamirinin Türkçesi siz. Burada bir ne, burada bir pas negasyonu var. Yani ne pas var. Ne pas düz cümleyi olumsuz yaptığımız zaman değil gibi bir karşılık veriyor. Bakın burada da bir pronom kompleman var. Şöyle yazalım. Le pronom complément. Aslına bakarsanız bu le pronom komplemanı ve cümlede daha önce geçmiş maskülin singüler bir isme gönderme yapıyor olması lazım. Neye? Bakın burada le robinet yani musluğa gönderme yapıyor. Türkçe'ye onu karşılığını veriyor. Pronom kompleman için tamamlama zamiri diyebiliriz. Hemen yanında bir tane çekilmiş fiil var. Şuraya alalım. Fiilimiz utiliser, yani kullanmak ve présent'da çekilmiş le présent. Présent de l'indicatif de diyebilirdik. Türkçe'ye şimdiki zamanı ve geniş zamanı veren zaman. E bağlacının Türkçesi ve. Burada gördüğünüz gibi emir kipinde çekilmiş bir fiil var. Fiilimiz économiser. Économiser, ekonomi yapmak, tasarruf etmek.
Karşılıklarını verir. Şuraya yazalım tekrar emir kipi ve vous şahıs zamirine göre çekilmiş. Cümlenin sonunda l'eau var. Türkçesi su. Cümlemizin tercümesini şuradan yazalım. Şimdi öncelikle buradaki pronom komplemanı alalım. Onu, utiliser'yi alalım. Kullan, ne pas ile birleştirelim. Kullanma, quand'ı da alalım. Kullanmadığınız da. Pek tabi vous şahıs zamirinin karşılığını da verdik. Onu kullanmadığınızda neyi? Robinet, musluğu, fermer, kapatın. E, ve, l'eau, su, économiser, tasarrufu yapın diyelim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Hemen bu cümlemizi de bir defa okuyalım ve kontrol edelim. Fermez le robinet quand vous ne l'utilisez pas et économisez l'eau. Onu kullanmadığınızda musluğu kapatın ve su tasarrufu yapın. Ve la fin de la vidéo, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin seksen dördüncü videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.